Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya ile beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz. Bugün Asya ile Asya bugün ne yapıyoruz?
Kedi yapıyoruz.
Evet, bugün Asya'nın eliyle kedi çizeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım Asya Lina'cığım. Şimdi kalemimizi alalım. Asya'nın elini çizeceğiz şimdi arkadaşlar. Bu şekilde koydum elini.
Anne bak yine gıdıklama ya.
Tamam, böyle yavaşça.
Arkadaşlar benim elim küçük diye annem büyük yapıyor.
Evet, gıdıklanıyorum bir de diyorsun. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar kedimizi şekillendirdik. Şimdi kedimizi çizelim. Arkadaşlar bu şekilde şimdi kedimizin öncelikle kulaklarını ben bu şekilde çiziyorum. Sonra bu kısımlarını biraz uzatacağız arkadaşlar. Şuraya bir tane saç şeklinde yapalım. Önce kuyruk yapalım bir tane arkadaşlar şuraya. Şimdi kedimize bir tane
Burnumuzu yapalım.
evet burun yapalım.
Anne kedinin burnu o kadar büyük mü diyecektim de.
Böyle delikli oluyor burunları.
Tamam da burun üstte olur.
Şöyle minik bir dudak. Lina'cığım böyle çiziyorum, sonra düzelteceğim anneciğim.
Tamam anne. Düt düt düt.
Bu şekilde
Anne taşıyan yerleri çizeceksin değil mi?
bu şekilde yaptım.
Arkadaşlar bu kediyi seviyorsanız like atın.
Şimdi arkadaşlar kedimizi bu şekilde çizdik. Şimdi iki tane pati, minnak patiler. Azıcık patilerini kaldırmış mı olsun böyle?
Evet. Çünkü iyi yamuk gibi olsun.
Şu kısımlarını sileceğiz.
İyi yamuk gibi olsun.
Yürüyormuş gibi mi olsun?
E, evet. Pıtı pıtı yiyor.
Arkadaşlar böyle bir renklerimiz var bittiye. Göstereyim. Kahverengi var. Şöyle. Bu taşlardan bir renkle boyayacağız. Annem bir de üstünden geçecek.
Bu şekilde kedimizi yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu belirginleştireceğim. Ondan sonra boyama ondan sonra boyamamıza geçeceğiz.
Bir videomuzda da şey yapmıştık. Kalemlik.
Arkadaşlar bu şekilde çizdim. Şuralarını da tahta kalemle çizdim arkadaşlar. Asya'nı ona göre boyayacak. İki renkli yapacağız kedimizi. Şimdi boyalarımızı çıkar kararlaştıralım. Hangi renk yapacağız? Bu şekilde boyalarımızı çıkarttım. Şimdi Lina ile boyayacağız kedimizi. Arkadaşlar boyamamıza başlıyoruz.
Arkadaşlar kulağımızı boyayacağız.
Asya Lina önce kulağını boyayacak. Lina kedimizin kulaklarını içini boyadı pembiş rengine.
Şimdi kulaklar pembe olur.
Bu şekilde bakın. Arkadaşlar umarım kedimizi beğenmişsinizdir. Asya Lina güzelce pembe kulaklarını boyadı. Asya Lina burasını ne renk yapalım anneciğim?
Bu yaşına.
Evet, koyu kahverengi yapalım mı?
Evet.
Hadi kahverengi yapalım.
Aynı çikolataya benzeyecek.
Evet. Güzelce Asya Lina kahverengine boyuyor.
Arkadaşlar taşımak istemiyorum ama taşıyorum.
Evet, dikkatli yaparsan bir şey olmaz anneciğim. Benim çizdiğim yerleri boyarsan bir şey olmaz. Kedimizin gözlerini de yeşil yapalım.
Onu, onu da ben yapacağım.
Al bakalım. Şimdi gözünü de yeşile boyuyor. Dikkatlice. Kedimiz. Arkadaşlar umarım kedimizi beğenirsiniz. Bu şekilde çizdim.
Tamam, gece de bitti.
Aferin. Evet, şimdi burnunu da boyuyor Aselina. Çok şeker, çok güzel bir kedi oldu arkadaşlar. Bakın. Kedimizin yüzü bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi diğer taraflarını da boyayacağız. Bu renk yapalım. Aselina şimdi kuyruğunu boyuyor arkadaşlar.
Anne sen de boy boyayacağım mı?
Dur boyayacağım da şey yumağını yapacağım ama hangi renk yapsam diye düşünüyorum.
Boya. Ama mavi yapacağım.
Mavi mi? Ver bakayım o açık maviyi. Şu açık mavi. İstersen bunu ver. Tamam neyse onu.
Ya da şunu.
Ha onu ver. Arkadaşlar ben de yumağını boyayayım kedimizin.
Açık çok iyi olur.
Kedimize bir tane yumak yaptım. Patilerini yumağın üzerine çizdim. Arkadaşlar umarım videolarımızı beğenip abone olursunuz. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Asya ile beraber hem çiziyoruz, etkinlik yapıyoruz. Asya Lina ile beraber etkinlikler yapıyoruz.
İşte videolarınca çeviriyorsundur.
Videoları da sizler de umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
Anne başka yapmayacağım mı? Boyuktan.
O şeylerini boya annem.
Heh, daha bunu boy.
İstersen yumağı sen yap, ben yapayım orayı.
Tamam olur.
Olur mu? Şu kısımlarını boyayacaksın, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Dur sana şu kısmını ayarlayayım. Hem bu şekilde taşırmazsın fazla. Ben de taşırıyorum. Bazen takıl değiyor.
Evet. Bak sen oynattım ben bir şey yapmıştım. Arabaya.
Arkadaşlar bu şekilde Aselin'e vereceğim. Aselin'e boyasını.
Yani
Al boya bakalım. Sen boya yumağını. Sonra ben devamını yapacağım. Bakın Aselina yumağını boyuyor arkadaşlar. Ben de kuyruğunu yapacağım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Çok sevimli bir kedimiz oldu.
böyle oldu.
Evet. Arkadaşlar sizler de bizim videomuzu izleyerek aynı şekilde çizebilirsiniz.
Şurayı da boyayalım. Tamam bir tane.
Biz Asya ile bu şekilde etkinlikler yapıyoruz. Sizler için de video çekiyoruz. Sizler de aynısını yapın diye.
Anne ben bir de yapacağım.
Bu şekilde senin yarım bıraktığı yeri yapacağım.
Bir videomda da kalemlik yapmıştık.
Boyadığımız kalemlerimizi dinozor kalemliğimize koyuyoruz.
Bak böyle.
Dinozor kalemlik yapmıştık. Bir videomuzda da çiçekli bisiklet yapmıştık. Bu videolarımızı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde bunu da boyuyorum.
Anne ucutu da boyanmayacak mı?
Renkler çok güzel oluyor. Böyle rengarenk resimleri çok seviyoruz. Boyamayı, çizmeyi. Ben severek çiziyorum. Çocuklar da severek boyuyorlar.
Kedimizin kuyruğu bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Bakın. Burasını beyaz bırakacağım. Aslında şu kısmını da böyle biraz renklendirelim. Daha güzel olur bence. Bakın şu şekilde. Şimdi patilerin üstünü de hemen boyayacağım.
Anne boyaların her yerini boyayacağım, bir de boyalayayım mı?
Evet anneciğim, bak bu şekilde belirginleştireyim. Ondan sonra boyayacağız içlerini. Belki bu şekilde görürsün, yaparsın. Kedimizi bu şekilde boyayacağız. Bu şekilde yaptım. Biraz daha böyle uzatabiliriz bu kısımlarını. Kısa oldu sanki birazcık. Sizler de bu şekilde yapıp istediğiniz renkte boyayabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Biz bu şekilde yapmayı tercih ettik. Dediğim gibi umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Al Lina'cığım, sen de burayı boya bakalım.
Tamam.
Bir dakika aşkım, böyle çevir. Heh. Evet, şimdi Lina da öbür tarafını boyuyor arkadaşlar.
Anne boyaları da boyayacağım değil mi?
Altı boya, ben orayı hallederim. Sen büyük yerlerini boya, ben ufak yerlerini, detaylarını hallederim.
Anne ben büyük yerleri, sen küçük yerleri.
Evet anneciğim. Şimdi kalemlerimizin lazım olmayanları yerlerine koyalım.
Bunlar mesela lazım değil.
Aselina, kedimizin yumağı da çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Masmavi yumak.
Ben demeseydim sen başka renk yapacaktın.
Güzelce yumağıyla oynuyor. Evet. Ben yumağı başka renk yapacaktım. Aselina mavi istedi. Mavi yaptık. Bu şekilde oldu yumağımız. İyi ki de mavi yapmışız. Çok şeker ve tatlı oldu arkadaşlar.
Evet. Pembe diyecektim, şöyle vazgeçtim, mavi dedim.
Aferin sana. Çok güzel olmuş. Aselina'nın eliyle böyle hayvan figürleri çiziyoruz. Bugün de kedi çiziyoruz.
Köpek çiz.
Evet. Ayşe köpek çizdik.
Köpek çizdik. Ondan sonra
Köpek balığı.
köpek balığı, evet.
Ondan sonra zürafa çizdik.
Zürafa.
Zebra çizdik.
Zebra.
Kuğu çizdik.
Kuğu çizdik.
Başka ne çizmiştik Asya'cığım?
Unicorn çizdik.
Evet, unicorn da çizdik. Kedimiz de gerçekten çok güzel oldu. Bakışları falan. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel olmuş. Umarım sizler de videomuzu beğenirsiniz.
De like'lar atarsın bitti.
Evet. Aselina sizin için yapıyor arkadaşlar. Hem kendi için yapıyor hem sizler için güzel videolar çekiyor. Bugün de bana anne elimle kedi yapalım dedi. Biz de kedi çizdik arkadaşlar bu şekilde. Bakın çok güzel oldu ya.
De elimden şey çizeceğiz.
Çok şeker. Ne çizeceksin?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa mı çizeceksin? Asel'in eliyle kaplumbağa da çizecekmişiz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda kaplumbağa çizeriz. Başka hangi hayvanlarımız var?
Ondan sonra kurbağa çizeceğiz.
Evet, kurbağa var. Balık çizmiştik. Değil mi? Balık da çizmiştik. Aynen, şimdi hatırladım.
Balık.
Eğlenceli güzel etkinlikler arkadaşlar. Sizler de ailenizle beraber, çocuklarınızla beraber bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar çok basit malzemeler. Bir tane kağıdınız olsun.
Evet, kağıdımız bir de boyalarımız.
Boya kalemleriniz. Bir de minik bir elimize ihtiyacımız var.
Evet.
Evet, Asya gibi minik ellere ihtiyaç var.
Böyle yaptık.
Bu şekilde koyduk elimizi ve çizdik.
Bak böyle.
Asya çok seviyor arkadaşlar böyle çizimleri. Biz de çiziyoruz.
Bunu da annem çizdi böyle.
Evet. Güzel oldu mu? Beğendin mi?
Evet, mükemmel oldu.
<laughs> Ben de orayı boyayayım Asya. Geri kalan da ben boyayayım. Arkadaşlar bu kısmını da ben boyayayım.
Evet tamam.
Ondan sonra videomuza devam edelim. Arkadaşlar resmimizi bu şekilde bitirdik. Asya ile beraber yaptık. Bu şekilde oldu. Arkadaşlar biz çok beğendik. Gerçekten çok güzel bir kedi oldu.
Bütün videolarımıza like atın.
Umarım evet bütün videolarımıza like atarsanız çok mutlu oluruz. Etkinliğimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Bitirdik. Umarım videomuzu beğenirsiniz.
Abone olmayı, atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Abone olun.
Olun.
Muah.